Arkadaşlar. Ekranı açayım, yüzümü açayım bir. Arkadaşlar, karanlıkta olduğum için şimdi böyle görünüyor ama bugün sizlerle beraber Trencraft oynuyoruz. Ekranda olabilir şeyim, elim olabilir arkadaşlar. Bugün şöyle Trencraft oynuyorum. Trencraft oynuyorum daha doğrusu. Yani burada yakalayıcı tren adlı bir canavar var. O uzaklarda, şu taraflarda bir yerde ama görünmüyor. Ataevler istasyonu taraflarında bir yerde. Beşevler istasyonunda bitiyor arkadaşlar. Şimdi ben en baş istasyondayım. Uludağ Üniversitesi'ndeyim. Bursa'da gerçekleştiği için oyun bir şey değil yani. Bin diyor. Bindik. Bu da kanalında yayınlanacak arkadaşlar. Dadado kanalında izleyebilirsiniz. Şimdi sesli arkadaşlar duyulmaz çünkü. Tren sürüyoruz. Sesini biraz şey yapacağız. Anne, video çekiyorum. Video çekiyorum. Geri gidiyor. Hayır hayır. Bir dakika, bir dakika. Çıkamayacağım. Değil, çıkabiliyor. Çıkacak. Ama orada kaldı. Arkadaşlar, aklım dağılmışım biraz. Dağıldığım için de bu ne demek? La la. Bu sefer de geri gitmeydim arkadaşlar. Arkadaşlar, trenler tersine dönmüş. Trenler tersine dönmüş bir şekilde. Onu da biraz sonra göstereceğim. Zaten gözükecek. Buradan gidiyoruz. Buradan gidemiyoruz. O yüzden bunu yapmıyorum. Ama arkadaşlar elim gözüküyor olabilir. Gidelim. Arkadaşlar bu lambayı açayım bir. Evet arkadaşlar, böyle tersine dönüyor. Tersine döndü. Evet arkadaşlar, bu yakınlarda bir yerde o yakalayan tren. Aha, burada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burayı yapmamışım. Ha, burayı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz önce yaratıcıdaydı. Şimdi kafa moduna geçtik. Şimdi şu an çünkü bu şu an bu. Olsun. Burada arkadaşlar buradan ön kamera açık olduğu için elim görünüyor. Yani o yüzden ben buraya niye bakıyorum diyorum. Bu güzel şeylere bak.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Allah! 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 Tövbe estağfurullah. Aa, doğru, biz hayatta kalmadık ya. Şimdi git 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 git. Kazmayı al, nereye gitti o? Şuralarda bir yerlerde kalmıştım büyük bir ihtimal. Heh, burada kalmış. Ana! Arkadaşlar kazma işe yaramadı. Nasıl alacaktım ben onu? Gitti! Gitti! Aa! Arkadaşlar ben yine yaratıcı alıyorum. Arkadaşlar yaratıcıdayım. Bu sefer baştan yapmayacağım. Bu arada arkadaşlar yakalayıcı tren. Yakalayıcı tren. Burada arkadaşlar burada şey var, o yüzden böyle oluyor. Yakalayıcı tren yaratıcı modda bile bizi yakalayabiliyor. En başı atıyor. Ben sinirleniyorum tabii ki, orası uzak. En baş uzak. Öte orası uzak. O yüzden dikkat olmamız lazım. Yakalanmamamız lazım. Ama benim atevlerde işim var arkadaşlar. İşim var. Eşim diyorum ya. İşim var. Evet arkadaşlar, bir şey de ayarlıyorum. Sırtıma için. Yoksa şey olmuyor arkadaşlar. Dadado kanalından izleyebilirsiniz. Abonelerim olursa onlar da izleyebilir tabii ki de. Abonelerim Dadado kanalına aboneler hep izlesinler. Abone olmayanlar izlemesin demiyorum tabii ki de. İşte herkes izlesin. İstediği herkes izlesin, abone olmasa bile. Ama kanalımızı ilk defa gördüyseniz, abone olun, bildirimleri açın. Arkadaşlar 3 tane kanal bana abone. TR Uzun, TR Uz Şarkı ve TR Uz. Bu kanalları işte seviyorum ben. Abone olun herkesi seviyorum tabii ki de. Neyse şöyle devam edelim, şimdi sustum. Arkadaşlar kendi oynuyor. Kendi oynuyor. Kendi oynuyor arkadaşlar. Elimi koydum, çektim bakın. Ama burada arkadaşlar benim oynamam lazım. Bakın ara sıra kendisi otomatikman oynayabiliyor. Şöyle. Sinekler de başıma bela. Şimdi kendisi oynuyor. Şuraya çevireceğim. Kendisi oynuyor.
Arkadaşlar bu arada yeni şarkı yapımda geliyor.
<coughs> Evet arkadaşlar. İşte burada işim var benim. Şöyle. Arkadaşlar size şeyin nerede olduğunu göstereyim. Neydi onun adı? Yakalayıcı şey nerede olduğunu göstereyim.
Arkadaşlar farkındayım. Yerine ben sesliyorum.
Evet arkadaşlar, yakaladı. Yakaladı. En başa atıyor. Onun da adı arkadaşlar yakalayıcı tren. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hepinize hoşça kalın.